Dostlarım Fındık Seri'nin yeni bölümüne hoş geldiniz. Sponsorumuz Jipin'den. Bak onu sponsorumuzun tişörtünü de giydim. Öyle bir şey yaptım bugün. Hızlı, güvenli ve sıfır komisyonla alışveriş yapabilirsiniz arkadaşlar. Aynı zamanda Metin 2'ye kaydolmak istiyorsanız da aşağıda kayıt linklerimiz var.
Hadi bakalım bölümümüz başlasın.
Dostlar keyiflik 2 abonos bastık diye bir dedik madalya çıkaralım. Kahramanlık. Bu arada ilk sandık 5 emim tamamen çöp oldu ya. Vallahi 5 emim tamamen çöp oldu. Zen kurtarır. Zen kurtarır. Tecrübe geldi ikincisinden. Yumurta kurtarır. Madalya kurtarmaz. Hız iksiri kurtarmaz. Yank. Baba çok berbat bir açım oldu ya. Vallahi harbi arttırma efsunluyum çıkaydım. Dostlar abonun karı biraz gitti gibi oldu bu arada az önce balıkta. Ama eğer bu tip 6 ise abo basarım yaptım petin adını. Bu tip 6 ise okeyiz. Tip 1. Okey değilim. Tatsız. Neyse ben gidiyorum şunu arttırmasını düşüreyim. Şunu 5 efsun yapalım. 10-15 eme de belki efsun bulursak şey yaparız. Nedir onun adı? 1-2 de efsun attırırız abonoza. 30-40 emlik. Belki bir şeye benzer. 20 hareket hızı falan çok iyi olur bu bize bu arada. Hani sadece 20 şeytan değil. Dostlar çarımızın damage'i bir tık artmış da çok mütevazi bir tık artmış. Onu da belirteyim, hemen buldum metni. Arttırma düşürmeye çalışacağız. Ya takıyı balıktan çıkarmaya çalıştık. Okey bu arada 25M falan arkadaşlar. Ya okey açmak bizim için çok çok ağır olur. Bu arada DTP düştü. Az önce aldık 500K'dan. Aman hocam lazım. Aman hocam lazım. Bir arttırma. Ya canını yerim ya. Hoş geldin. Hoş gelmedin. Hemen hızlıca attık da. Hava kılıcı. Güzel. Güzel. Bak, iyi başladık. İyi başladık. Arttırmayı da aldık. Tatlıdır. Tatlıdır. DTP de aldık. Hemen yola devam abi. İşe devam. Bunu da hallederiz illaki. Devam ediyoruz. Dostlar arttırma 2 olsun diye bekledim. Delikanlı gibi itiraf edeyim. Birini AFK adamın yerden aldım. İtiraf edeyim. Birini ben düşürdüm. Birini yerden aldım. Şu benim düşürdüğüm, bu yerden aldığım. Benim düşürdüğüm geçti. Bu arttırmada cebe yakışır. Bu arada BK'larımızda böyle bir şey düşmedi daha fazla. Bu 5 efsun oldu. 2 tane de kürem vardı. Buna şimdi bizim Hamza'da 2 tane efsun varmış. 10M'den kandırdım onu. 2 tane efsun atsın 10M'den. Belki bir şey gelir. 20 eşya, 20 hareket hızı falan bir şey gelirse güzel bir abomuz olmuş olur. Ama benim şimdi 2 tane kürem vardı. Küreyi de buluruz arkadaşlar bedavaya. Yani küre büyük bir ürün değil. Hani benim tabii kendi kürelerimin geçmesini isterim de. Küre yani bulunur, anladın mı? Kürede bulunur. Hatta ay ışığı bile açarız belki bir 50 emlik, 40 emlik falan. Ya da gerek yok ay ışığı açıp. Kritik delici Ali işine yarar diyeceksiniz. Evet lan, kritik delici işime yarar lan. Kim dedi onu, ben düşündüm bir anda ona.
5 efsun da hallettik. Oh tamam. Kritik delici işime yarar değil mi? Vallahi yarar, doğru diyorsunuz onu. Biraz ay ışığı da açayım ben. Bir yerde açayım ay ışığı da. Arkadaşlar Hamza geldi. Petini yolla. Petini yollatalım şimdi. 10 eme 2 tane atacak arkadaşlar. Yani 20 emlik atacak. Attıkça göster. Göster atınca. Her şeye duracağız. 20 eşya olur, 20 hayvan olur, 20 şeytan olur. Lan VS'lik de olur lan. Kılıç, pençe, bıçak. Dursa mı arkadaşlar ya? Yarısız küpe olmaz mı acaba? Kılıç, pençe, bıçak. Bilemedim ki ya. Kaç sav? 31. <laughs> Tüh. Lan iyice durasım geldi. <laughs> Tamam at bir tane ya. Yok pençe kötü arkadaşlar. Pençe yok kapıştığımız. At sonuncuyu. Yarı olacak bize arkadaşlar. Biz çünkü hasarız ya. 10 hareket hızı. Tamam. Çok şükür. Hayvan da var arkadaşlar. 10 hareket hızı da var. Yani ben yine beğendim. 20 emini parasını takdim edelim. 10 hareket hızı ilgimi çekti ya. Hani tabii daha iyi olabilirdi. Biraz sönük oldu. Dino Dino G. Arkadaşlar fındıkçının en önemli detayı çözüldü. Elementçime buradan özel teşekkürler. Olay bu ya. Şimdi oldu çar ya. Şimdi oldu. Yani şu silah biraz şey duruyor, eğreti duruyor ama saç çok iyi gitti. Saç çok iyi gitti. İyi hissediyorum. Kendimi iyi hissediyorum şu saatten sonra. Dostlar Abo'dan çok deli kar etmişiz. 66 emmiş Abo. 66 emmiş, biz 6 em yatırım yaptık. 2 tane bastık bir de. Bak pazarımızdan da paralar geliyor. Dönüşümler satılmamış. Abo iyi paraymış. Bak Abo bir anda keyfim yerine getirdi. Abo'yu hemen pazara atalım. 65 em kardeşim, en ucuz bizde. Alan alır, almayan yol alır. 1.5 em daha ucuza kurdum. Demir kask pahalı, 40 em. Demir kaskı da biz mi bassak acaba? Hazır mı alayım? Kask lazım mı? Ne kadar defans vereceksin bize kaskım? Hani alsam ben desem ki ben bir 9 demir kask alıyorum. Ne kadar bana defans ekler diye hesap etsem ne olacak? 65 30. İyiymiş lan. İyi defans değil mi? Aslında iyi gibi bir yandan da. Peki böyle 5 efsun var mı ucuza? Goblin'de 5 efsun yapanlar. Yok, 1.5 won. Çok pahalı. Arttırmam kaç tane kaldı? Bir tane kaldı. Ama metin bulamıyorum bu ara. Kararsız kaldım. Almayacağım ama 40 em vermek istemiyorum demir kaska. Zaten paramız azalıyor. Bir yandan da ama paramız da artıyor. Çünkü BK satıyoruz.
Bir de daha taşları satacağım. Aha, Fındık Spor biri daha geldi. Ekip büyüyor. Ruby de fındık olarak büyüyoruz. Dostlar bu arada etkinlik değişti. Arttırmadan kötü ruha geçildi ve ilk kötü ruhumuzu aldık. Vahşi Yüzbaşı da patron olduğu için kötü ruh atar diye düşündüğüm için bir de Vahşi Yüzbaşı'yı kesmek istedim. BK'larımız, taşlarımız birikmeye devam ediyor. Atmadı. Kötü ruh olduğu için herhalde biraz metinler daha az buluyorum. O ilk geldiğimde çok güzel metin buluyordum. Şu an pek metin bulamıyorum. Ama deneyeceğim elimden geldiği kadar. Kötü ruh bizi şöyle hızlandırır. Güçlü beden kısmında çok hızlandırır arkadaşlar. Güçlü bedeni hani aradan çıkartırsak, bir G falan yaparsak uyduruyorum. <clears throat> Tabii ki kolay değil ama inanılmaz bir defans ekleyeceği için bize hiçbir yerde bir sorun yaşamayız yani biz levelimize göre diye düşünüyorum. Metin burada bulduk şansa. Hemen keselim, kötü ruh düşerse geleyim. Arkadaşlar bir kötü ruh daha aldık sonunda. 2 oldu. Çok güzel. BK'mız neymiş? Yırtma. Sadece yırtma düşüyor zaten. Yırtma bol düşüyor ya. Yırtmayı çok görüyorum. Bir de hızlı saldırıyı da sanki bol görüyor gibiyim. Arkadaşlar taşları yine toplu satıyoruz. Taş alıcımız geldi. 300K'dan satıyoruz taşları. 51 tane taş olmuş. Bir tane müesseseden. Bir tane müesseseden 15 M saracağız arkadaşlar. Tek canımı sıkan bu taş envanterim gözüme çok güzel gözüküyordu. Çok ilgimi çekiyordu taş envanteri. O biraz canımı sıkıyor. Ama ona yapacak bir şey yok. Bir yankta eksik veriyor. Bir tane taşı hediye ediyoruz. Bir de bir yankı eksik veriyor. Utanmaz. Utanmaz. Bu arada abonos küpemiz de satıldı kıymetli dostlarım. Pazara attığımız. Orada biraz dolandırılmışım. Abonos küpe bir olmuş arkadaşlar. O bizim kurduğumuz şey, oradaki 66 emlik küpeler fake pazarmış. Maalesef öyle bir tuzağa düştük. Ama yapacak bir şey yok. En azından biz yine niye güzel kar ettik onu düşünelim. Toplamda 2 tane bastığımız için 2 onluk artı bastık. Harcadığımız para 8M. Büyük şans oldu. 2 de kutsama gitti. Hadi 15M'de. Hadi 20M'de en baba. Yani orada çok iyi bir kar ettik. Belki yine o sektöre ilerleriz. 200M paramız oldu. Bunu neye harcayacağımı inanın bilmiyorum. Sizin de öneriniz varsa yazın. Kaskı halledebiliriz. En yakın o duruyor. Arkadaşlar Okey'den takı çıkaracaktık. Bir tane 20M ucuzdan gördüm. Hemen çektim 20M'e. Yaklaşık 5 dakika içinde 33M oldu sandık. Şimdi geri satıyorum. Buradan da bir ticaret karı olacak 13M. Hayırlı uğurlu olsun. Çok pahalı, bu şekilde takı çıkaramam. Arkadaşlar atın süresi gelmiştir herhalde, yoktu. Süresi şu an gelmiştir diye düşünüyorum. Atımızı hemen efendim 3 olacak değil mi atımız? Atımız kaç olacak? 3 olacak. Atımızı 3 yapıp gelelim kıymetli dostlarım. Hemen hallediyorum o işi. Dostlar ister inanın ister inanmayın 11 kere yaptım. 11. de geçti. Atımız 3 oldu. Atı yollayıp atı düzenli bir fiil yapmaya çalışacağım. Kötü ruh devam ediyor mu bilmiyorum saatini. Bir kötü ruha gideceğim. Taşları da zaten satmıştık. Bir kötü ruha bakayım. Kötü ruh devam ediyorsa bir 10 kötü ruh yapıp biraz da güçlü beden. Bu arada bir tane güçlü beden düşürdüm sanırım. Bir tane güçlü bedenim var. Hatta şunları okuyalım. Burada sıfırlansın. 2 BK kalsın. Aynen. Daha temiz oldu. Kötü ruhlar düşürelim. Güçlü bedeni de en kötü satın alırız. 1-2 M'se. Hallederiz yani. M6, M7 ufak ufak ilerleyebildiğimiz kadar ilerleyelim. Arkadaşlar burada ETP çarları var ya. Şu kardeşimiz Dolunay düşürmüş. Yerden aldım Dolunay'ı. 33 short. Vallahi billahi yerden aldım. Bir önce de bir küre toplamıştım yerden. BK'ları arttırıyorum bu arada arkadaşlar. Tek tek size BK BK göstermiyorum. Bura full dolunca göstereceğim size. Taş Stone'u da tekrardan canlandırıyorum. Bir anda 33 short Dolunay'ımız oldu. ETP'cilerin gözünü seveyim ya Allah. Şurada metin var. Şunu hemen keselim. ETP'cilerin gözünü seveyim. Gerçekten memnunum. İyi gidiyor yani. Bunlardan topluyoruz. Şurada taş var mesela. Bu taşı da alırım. Temizlik yapıyoruz ya. Dostlarım 35 olana kadar metin kırdım. Taş düşürdüm. Bir şeyler yaptım. 35 olduk artık. İkinci köyle vedalaşma vakti geldi. İkinci köyde daha fazla takılmayacağım. Ejderha darbeleri, şimşek pençeleri. Hani biraz BK'ları götürme. Hava kılıcıyla başlamıştık. Şanslı bir başlangıçtı. Keskinlik var, ejderha yardımları var. Hani kötü BK'lar da var, iyi BK'lar da var arkadaşlar. Yani keskinlik falan bayağı var. Bu en altta da zaten bizim BK'ları ayırdım. Güçlü beden vesaire. İki tane dönüşüm küresini de yerden topladım. Taşlarımızı da toplamaya devam ediyoruz. İki tane de dolunayı da yerden topladım. 35 oldum şimdi. Tekrardan bir görevlerime gireceğim. Görevlerim beni bir 36-37 yapar. Artık yeni rotamız çöl. Çölde biraz takılmaç yaparız. Çölde biraz oynarız. Bir şeyler deneriz. Çölde de yine metin buluruz ama ikinci köy kadar rahat olmayacak. Ama bizim sonuçta planımız 61 olmak bir yerde. Bir yerde de vedalaşacağız ikinci köyle. Yapacak bir şey yok. Yeni gelen BK'larımızı da pazara attık arkadaşlar. Dönüşüm kürelerimiz bu arada satılmış. Örümcekler değil de yabani uşaklar satılmış. Onu da belirteyim. Pazarımız neredeyse full şu an. Güzel bir pazar oldu. Taşları dediğim gibi toplu alıcım var. Taşları biriktirdikçe o şekilde yapacağım. Şu an aslında 200'e yakın bir paramız var. Kask işini çözebiliriz. Çölde bir gücümüzü görmek istiyorum. Ona göre çara nasıl bir rota çizeyim belirleyeceğim. Hani hasar çok az kalırsa belki biraz ne bileyim zırhımızı böyle STR'li falan bir zırh yapabiliriz. Başka da hasar arttıracağımız çok bir şey yok aslında. Ama düşünürüz, bir yol buluruz ya. Arkadaşlar sayfa düşmedi. Çölde ilk maceraya çıktık. Dayanıklılık metni şu an en çetin düşmanımız olacak. Burada şöyle bir durum var arkadaşlar. Sargı bezi. Sargı bezi eksili ve artılılar veya partılılar, vırtlar zırtlardan dolayı bir para gelebilir. Bu arada ETP görevine 300 vuruyor lan ayı. 300 ne oğlum? Ölmüyor da ya.
Bu dayanıklılık metni biraz ters o arkadaşlar. Ama dediğim gibi bilinmeyen ilaç sargı bezidir, ottur mottur. Bilinmeyen ilaç hemen düştü. Lan bilinmeyen ilaç meleğden çıkıyor Ali, para mı eder ya? Eskiler eskiden güzeldi ya. Bilinmeyen ilaç artılıya sevinirdik tabi de. Şey bu meleği ürünü. Olmaz, çöp. Arkadaşlar ölmedik desem yalan olur. Ama ilk de olmadı yani. İlk ölüşümüz de olmadı. Kesimini başardık. Elimize sağlık. BK olarak hızlı saldırı verdi. Sönük tabii ki. Sönük bir ürün. Taş olarak da şu taşı verdi. BK'larımızı tekrardan dizmeye başlayalım. Buraya asıl 40 level metni için geldik. 40 level metni bulup şeyi düşüreceğiz. Kim onun adı? İkinci sayfayı düşüreceğiz. Burada kardeşlerimiz kasıyor. Kasın ben ne kasıyorsanız. Buraya gelme sebebimiz olan metni bulduk arkadaşlar. Ruh metni. Bunu leblebi gibi, çerez gibi atarız. Bu arada bir de gölge metni kestim. BK'larda 2 oldu. Oradan anlamışsınızdır 2 metin kestiğimi. Bu üçüncüsü. Aha sayfa da çıktı. Vallahi çıktı sayfada. 40 level metin bulalım dedik. 40 level metinden sayfayı hallettik arkadaşlar. Şimdi bir iki sayfa veririz. İki sayfa bizi bir 36-37 yapar diye düşünüyorum. Kardeşimiz geldi KS'ye. Ben gidiyorum. Görev yapacaktım. Arkadaşlar bir laf attım oyalamak için. Adamı oyalayayım dedim laf atarak. BK'da şiddetli vuruşmuş. Bizim BK'mız işimize yarar. ETP'lerimi toplayayım. Uriel'e gideyim, sayfayı vereyim. Uriel bizi level atlatır. Uriel'cim al bakalım sayfanı. Bir bak bakayım, hep incele. Tabi. 2 küp doldurdu arkadaşlar. 2 küp doldurdu. Şimdi sen daha lan dur bu değil. 3. sayfayı aramayayım mı? Heh. 3. sayfa 40 olacaksın. Höst. Ben ne yapacağım 5 level? Buluruz bir şeyler. Tamam, şu an bir boşa düştük arkadaşlar. İstediğimizi yapabiliriz bir 5 levellik. Dostlar yeni bir oyun gününden merhabalar. Yeni bir oyun günündeyiz. Bakalım pazarımızda ne kadar satış olmuş. Pazarımızdan olumlu bir haber alarak başlayabiliriz güne diye düşünüyorum. Pazara da her seferinde yanlış girmem. 196 emimiz var. Buradaki parayı harcamıyoruz arkadaşlar. 61 olana kadar sadece kendi kastığımız işte BK'dan, dönüşümden, vırttan zırttan gelen parayı yapıyoruz. Oha! Arkadaşlar 77 M olmuş. 77 M olmuş. İnanılmaz bir para. Hangi BK'lar satıldı acaba? Tabi pahalı BK'lar da vardı. İşte ejderha yardımıdır, kutsamadır. Pahalı BK'lar vardı. Dönüşüm de gitmiş. Başka pahalı bir ürün var mıydı? Yok, sadece BK. Sadece BK arkadaşlar. Yani bir ürün düşünüyorum. BK dışında bir şey atmamıştım. Çok şahane bir para gelmiş. 270 emimiz var.
Ya bunu değerlendirebiliriz istersek. Dostlarım çok yapılabilir bir görev kalmamış yani. Görevleri çoğunu hallettik diyebiliriz. Burada salak salak şey görevleri var. İşte bu maden topla, cevher, altın maltın var. Aslında belki bir kazma alıp o işlere gidersek, Doğak Bey'e de geldik. Aslında kazma alıp biraz o işlerde takılabiliriz. Ama bu görevleri yapmak istemiyorum açıkçası. Şu an bir tek bunun altın baltası görev var. Bu da kolay bir görev. Bunu yaptıktan sonra görevimiz kalmayacak. Birazcık belki çölde metin kırabiliriz. Hem BK taş falan filan etkinlik drop'u falan alırız. Çöle gitmeyi düşünüyorum yani. Biraz çölde takılmayı düşünüyorum bir 5 levellik. Arkadaşlar Uğur kardeşimden bir balık desteği geldi. Bir de Ayşe desteği geldi. Balık şöyle bize güzel olur. Takı çıkarız arkadaşlar balıktan. Teşekkür ediyorum Uğur'a. Sağ ol kardeşim. Buradan şey çıkartacağız. Kahramanlık. Arkadaşlık bakalım kahramanlık çıkacak mı? Arkadaşlık dedim kahramanlığa. Arkadaşlık dedim. Bir kahramanlık. Teşekkür ederim. İşte emek kasım. Emek kasım olduğu çok belli oldu. Güzel bir takı oldu bizim için ya. Dayanıklılık metini gibi baş düşmanıma karşı bizi götürecektir. Arkadaşlar petimizin adını da şey yapıyoruz. Petimizin adını da açalım. Petimizi de Uğur kardeşimden geldiği için 06 Uğur yapacağız. Öyle bir şey yaptık. Hadi bakalım 06'dan belki tip 6 gelir. Bu arada tek skill olması birazcık hüzünlü oldu. Ama bir Razador'umuz var en azından. Tipi de 1. Uğurlu gelmedi. Dostlar pazarımızı bir yeniledik. Taşçımız yeniden geldi. Taşçımıza şimdi bütün taşlarımızı vereceğiz. 40 tane taşımız var. 12 eme yine taşları vereceğiz arkadaşlar. Taşlarımızı satıyoruz. Pazarı bir düzenledim. Tekrardan ürünleri pazara koydum arkadaşlar. Pazar işlemlerini bitirdim. Taşlarımızı satacağız. BK'ların bir kısmı bizim BK'lar. Hava kılıçlarına da bir arkadaşım dedi ki hava kılıçlarını bana şey yap dedi. Sar dedi. Şimdi biraz app aldım kişisel premium dükkan için. Bir tane de pet alacağım. Yanımızda pet de olsun. Şimdi takı da çıkarttık. Çölde rahatlıkla dayanırız ve gücümüz yeter gibi hissediyorum şu anlık çöle. Çölde yani kahramanlık zaten damage'i illaki çok arttıracak. Üstüne pet de alacağız. Bir de kasktan da defans gelir. Hatta belki biraz güçlü bedeni ilerletiriz. Orayı da bir bakayım BK kaç para. Arkadaşlar gündelik işlerden ork dişimize bakıyoruz. Yine çürümüş dedi. 2 gündür çürük diyor arkadaşlar. Bir de gidip atı kontrol edeceğim şimdi. Atı da şey yapalım. 4 level yapacağız. Süresi geldiyse.
Evet. Biyologdan sonra ata geldik. Seyis'e geldik. Günlük işleri tamamlıyoruz arkadaşlar. Atımız 4 level oldu maşallah. Yollayalım onu da. Şimdi bir pet almayı düşünüyorum. Bir de kask almayı düşünüyorum. Çöle gideceğiz güçlü bir şekilde. Dostlar kaskı valla uğraşmayacağım. 40 M hazır alacağım yani. 5 efsun alacaktım da çok pahalı efsunlular. O yüzden 40 M'e düz bir tane alıyorum demir kask. Yoluma bakıyorum. Aha lan hazırlanıyor diyor. Oğlum demir kaska bile fake mi kurdunuz? Ne yaptınız lan? 40 M, 40 M iyi gelmişti gözüme de. Acaba daha fazla verilir mi ya? Diğerleri hep aynı adam kurmuştu bir de. Bu 55 M'e kurmuş bir efsunlu. 55 M verilir mi? Bunu biz basarız da. Ama buna da hemen arttırmayla aslında 5 efsun yapabiliriz. Ama kaskı 5 efsun yapıp ne getireceğim ki? Ama bak bu efsunlu 75M. Bu 55M ya. Bunu alalım biz. Bir de efsunu var. Bu da hazırlanıyor. Gerçekten mi abi? Kask alamıyorsun. <laughs> Hepsi hazırlanıyor. Dostlar, size bir item göstermek istiyorum. Gerçekten Ümit kardeşimin bayağı bizi bir hype'ladı. Öyle böyle dedi, bir item var dedi. Siz de görün istedim bu itemi. <laughs> Gerçekten çok çılgın. Biz Ruby'de şu an bu arada Bagjanamu'dayız, onu da söyleyeyim. Biz Ruby'de 61 bir düşüncemiz vardı. Ümit kardeşim dedi ki yani istersen de o projeyi Bagja'ya çevirebilirsin. Alesta'dan da bir şeyler yapabiliriz. Bunları yapılacaksa dedi Bagja'da çok yakışabilir bu proje dedi. Ama arkadaşlar bayağı bir item yansıttı ve emin olun hiç kolay bir proje değil. Yani şu itemleri şurada zaten 200 tılsımları falan görüyorsunuz. Şu ölümcüle bak mesela. Hani şöyle bir ölümcüle bak. Anlatabildim mi? Bu Bagjasal 61 full arsız tarzı bir durum. Kısmet ya nasip. Hani Alesta'yı şey yapıp böyle bir 61 gerçekten gerçekten arsız bir 61 ister misiniz? Bunu yorumlara da yazın. Hem itemi de göstermek istedim. Hem fikirlerinizi de almak istedim arkadaşlar. 61'in VSSL kısmını Bagja'da mı yapsak gibisinden. Buradan da teşekkür ediyorum Ümit'e. Sağ olsun. Yani davet etti. Güzel bir davranış yani. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Buraya kadar gelenlere bir beğeni, bir abonelik yazar. Kendinize dikkat edin. Sağlıcakla kalın.